Herkese merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugünkü bölümümüzde yine e, bir ekip tanıtımıyla yerine devam ediyoruz. Buraya öncelikle arkadaşlar satılıyor. Satıcı arkadaşımız da yanımızda. Öncelikle ismin neydi senin? Ne, ne? Bir daha söylesene. Krem mi? Kerem. Ha pardon Kerem. Ha, ismini unuttum ben senin iki dakikada. Ee, arkadaşlar bugünkü de bölümümüzde de yine klan tanıtımda, yani ekip tanıtımında arkadaşlar. Kelebek'te Tera şa- şatosu var. Tera'da Kelebek şatomuz var arkadaşlar kısaca. Ee, ve burada çok güzel. Bunun ismi neydi ya bu karakterin? Şu karakterin. Hı. Ne? Sünger Bob. Bunun filmi çok, çizgi filmi çok izlerdik biz bir zamanında. Ee, biraz sessiz konuş, YouTube'a sesin biraz da gitsin. Ee, evet sen bundan sonra sana bakıyorum derken bir dakika dur. Arkadaşlar e, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayalım. Ee, kanala abone olmayı arkadaşlarımızı takip etmeyi unutmayalım. Buranın öncelikle fiyatı arkadaşlar on M. Buranın ikinci partı da gelecek, haberiniz olsun çünkü bu yapım daha aşamasında. Alt katı farmı bitiyor. Ee, bir on güne falan, on gün sonra tekrar ikinci partını çekeriz. Haberiniz olsun diyorum. Hadi artık başlayalım. Gezdir bakalım. Ha bu videoda arkadaşlar bir e, kaç like gelsin bu videoya? Bu videoda sağlam bir kırk like, kırk beş like atarsanız sevinirim. E, bir de arkadaşlar reklamlarımızı izlerseniz sevinirim. Reklam pay- giriyor videoları biliyorsunuz. Onlar bana para kazandırıyor. Sonuna kadar izlerseniz sevinirim. Neyse çok uzattık, hadi başlayalım artık. Yalnız yürüyüş çok güzel ha. Aynen. Kaldırıp verecekmiş, tamam. Evet. Oraya gidelim istersen. Oraya herkes görsün çünkü buraya maksat amaçlı ya. Herkes binleri olduğunu hepsini görsün. Arkadaşlar bir de buranın çoğu arkadaşlarımız merak eder. Abi buranın günü ne kadar? Nasıl ayarlanıyor? Bazı arkadaşlarımız şöyle biliyor. yüz yirmi bir claim aslında burası biz yüz, yüz yirmi bir claim arkadaşlar şu C L. Ee, yüz yirmi C L ama yani bak yüz yirmi C L ama hiç full yerde farm var ama bir şöyle bir şey var, yüz yirmi C L'ye yapıp da seksen bir C L'ye çeviren de var aramızda arkadaşlar. O maksatla burası sadece yüz yirmi C L, yani beş günü üç, üç günü beş yüz K buranın fiyatı arkadaşlar. Ee, ama arkadaşımız size full lip verecekmiş. Ona göre buraya ona öme satıyor. Haberiniz olsun. Devam ediyoruz.
Arkadaşlar burası Çorak Dünyalar geldiğinde buranın claim üzerinden desenler yapılmış. Burası büyük ihtimal yeni yapıldı. Zaten belli bura. Evet, devam edelim. Anladım. Burada ekip olarak yer var mı? Aslında bahçe, yani bahçe de güzel arkadaşlar. Şu ağaçlar falan çok güzel. Ve arkadaşlar mekanımız Tera, haberiniz olsun diyorum. Ekip arkadaşlar yani mesela bu arkadaşlar mesela alacağınız kişi setom atacakmış buraya. Öyle bir maksat var. Bunun tam karşısında bir tane daha var şu orada. Ve de atmat bağlıyorlar galiba. Evet, claim'imizin girişi şöyle. Bakın şurada bir şurada ee, şey İtalyan'da şey olarak biliyorlar. Şurada aslan dişli bir şey var. Aslan heykeli var İtalya'da. Onu görmüştüm. Yani gitmedim ama videolarda öyle görüyorum çoğunlukla. Ona benzettim. Bu zincir nasıl? Bu zincir nereden buldunuz ha? Ha, demirden yapılıyordu. Aynı Minecraft'tan değil mi? Demirden yapılıyor bu. Lan dur. Bekle dur, ben çukura düştüm. Tamam, devam edelim. Videomuzu bal ile kesiyorum arkadaşlar. Ee, dün bu videoyu yayınlamıştım. Hatta kontrol edelim. Tamam. Dün bu videoyu yayınlamıştım. Çünkü sıkıntı yaşadım arkadaşlar. Yani farklı bir videoya bugün çekiyorum. Şu an yeni video çekiyorum. Çekilişlerimiz aç şey çekilişimiz arkadaşlar başlamıştır. on gün sonra ee, kurallar şeklinde tabii ki de şu anda başladı, katılabilirsiniz de. Nasıl katılacağınızı yardımcı olarak ve ne olarak neler ya istiyorum sizden. Ona göre şeyler yapacağız. Şartlarımız şunlar. bin sekiz yüz ab- abone olacağız arkadaşlar. Bu bir. Instagram hesabımı ve ikinci kanalımı da arkadaşlar yüksek abonelere, yüksek takipçilere vuracağız. Bu iki. Ve yayınımız arkadaşlar bundan sonra yüksek duracak üç, dört hatta. Ee, bundan sonra arkadaşlar herkes bu videoya ve dahil e, ve arkadaşlar claim ve merak ediyorsanız hemen biraz bekleyin. Birazdan başlayacak bu çekiliş açıklaması. Ee, şartlarımız yani tekrardan söylüyorum. bir. Kanalıma abone olma. iki. bin sekiz yüz abone arkadaşlar. O, o zamana kadar on gün inşallah içinde bin sekiz yüz oluruz. seksen abone falan gerekiyor. Herkes bir abone olursa zaten kanalımız yüz yetmiş abone değil. Herkes bir abone olursa zaten şey yaparız. Ee, ve arkadaşlar bundan sonra bol bol ne çekebiliriz, ne video çekebiliriz. Ve siz de bunun gibi klan ekip şeyi yani böyle tanıtım istiyorsanız bana yazmayı unutmayın. Her türlü geri çekeriz. Ee, ne kadar olduğunu bilmiyorum. Gelip görmem lazım. Spawner boyut olarak değişiyor bunlar.
Ee, neyse ikinci olarak da ee, benim yan kanalıma ve Instagram adresime takipçilerimi yükseltmenizi istiyorum arkadaşlar. İkinci kanalıma, ikinci kanalımı abonesini yükseltme. Üçüncü de Instagram takipçilerimi yükseltme. Dördüncü de like'larımızı bol bol tutma. Beşinci bol bol yorum yazma. Ve bol bol bundan sonra canlı yayınımızda aktiflik durma. Ee, ve bu şartlar açısından bizler başka neler yapacağız? Bir tek çekiliş olarak değil. Discord'umuzda arkadaşlar çok güzel bir e, artık öyle ekiptir falan filan kalkacak. Ekip devam edecek ama artık kural şeklinde ekibimiz devam edecektir. Ee, açıklama olarak. Yani rehber, e, moderatör, admin olarak üç olacaktır. Ekip mekip bundan sonra yok arkadaşlar. Ve e, bunu Muhammed arkadaşımız yapacak bu anketi. E, bu çekiliş aktifleştikten sonra işte bir hafta sonra işte buradan mesela pazartesi günden beri başladık mı haftaya cuma günü filan yeni bir e, güncelleme gelecek şey üzerine. E, Discord üzerine güncelleme geliyor. Admin, rehber e, ve şey olarak e, koşucu ekibi olarak anket manket oluşturacağız. İşte V S C aranızda V S C falan olan varsa gelip bu ankete katılabilirsiniz. İşte bunlar değişecek. Baya bir Discord'umuzda yenileme falan yapacağız arkadaşlar. Onun için şimdi biraz da uzatmadan videomuza geçelim. Bol bol da like atmayı unutmayalım. Haydi hop. Burada küçük bir depo var. Burayı kim yaptı? Ortam yaptı, sen mi yaptın? Ha, böyle maksat bir güzel bir claim olsun. Oo, burası güzelmiş. Bak ben burayı görmemiştim arkadaşlar. Burası güzelmiş. Buraya gelip yani böyle kurucu odası olabilir ya mesela maksat. Burası neresi? Aa, burada mesela burası gardırop gibi bir şey aynen. Ee, güzel claim. Burayı görmemiştim. Yarısı kuars, burası kuarslı claim şey kelebek şatosu yoksa nasıl bir şato? Bir dakika, şurada bir yer daha var. Burası depo arkadaşlar. Ee, şurası mesela portal olabilirdi. Daha güzel olmaz mıydı mesela burası portal? Portal, portal ses portal sesi de var ha.
Hallederiz.
Burada bir yerde portal var galiba. Ha yok, sesini aldım da. Çok güzel. Bu tabi görmedim arkadaşlar, haberiniz olsun. E, fiyat da buranın on M ya da on M ya da on bir M arkadaşlar. Tam fiyatı belli değil. Ona göre e, fiyat da azalabilir de düşebilir de arkadaşlar. Haberiniz olsun. Arkadaşımız ama öyle maksat on M olsun dedi ama yükseltebilirim mi dedi. Bu da tam belli değil dedi. Ama ikinci partta arkadaşlar garanti fiyatı verecek. Burası normal bir böyle sandık şey e, ocak olan bölümler galiba. Böyle şey gibi, atölye gibi bir yer arkadaşlar burası kısaca. Böyle fazla eşyan olur, gelip buraya koyarsın. Aynı onun gibi bir maksatlı bir şey. Burası Buraya sen kendi odana olarak da kullanabilirsin ya da mesela buraya gelip set met de basabilirsin. Set met de koyabilirsin. Buraya ben öyle için kullanırdım. Buradan aşağı inelim. Buraya yapım aşamasında öncelikle arkadaşlar haberiniz olsun. Buradan sonrası yapım aşaması. Bakın arkadaşlar orada yazıyor yapım aşaması. Var. Buraya inmek yasak arkadaşlar. Yani buraya inmek yasak çünkü burası diğer bölümde. Haberiniz olsun. Yani onun için herkes bir sil tuşuna bassın. Evet, devam edelim. Sandık odası. Sandık odası kısaca. Evet.
Bak farm
Ee, bir şey söyleyeceğim. Ben or bana bir yerden getirdiğinde böyle değildi ama daha fazla yer vardı gibiydi. Buradan nasıl çıkıyoruz? Ha, tamam, çıkıyoruz.
vardı.
Ha, spawner yeri var aynen. Spawner yeri şaşırdım. Ha, burada da odalar var arkadaşlar. Şöyle S P yeri var. Mükemmel ya yani. Burada altın sandık falan filan var. Şurası var. üç yüz iki yüz elli yakın spawner var. Yorumlarda yazmayı unutmayın. Yani burası kaç S P alır diye yazmayı unutmayın. Buraya gelip işte şeye basabilirsiniz. Büyüleri filan basabilirsiniz. Anladım. Burada da arkadaşlar e, S P yerine hani böyle bildiğiniz gibi şey C L'si gibi bir şey. Claim'in böyle C L yeri gibi bir şey arkadaşlar. Burası şey depo C L'si gibi. Spawner'ın C, depo C L'si söyleyemedim ben. Spawner'ın e, deposu arkadaşlar. Yani burada bildiğiniz gibi işte malzeme falan düşüyor. E, buraya işte. Ha. Anladım. Bu maksat kitap anlamında mı yoksa çiftçiyi patlatma anlamında mı bunu yaptınız? Ha, kitap.
Farmı var.
Mob trap. Bence T R'de pek mob trap önermiyorum ben. Aa, bir de burası vardı galiba. Ha, buraya gelmiştik değil mi? Ha, işte oradan buraya iniyordu. Sandık odası. Anladım. Ha, güzel yani arkadaşlar C L'ye. Almak isteyen arkadaşlarımız falan filan varsa yorum yazmayı. Bir kere daha dışarı çıkalım. Dışarıdan bir daha bir gösteriş olarak bakalım. Sonra yavaştan videomuzun sonuna geliriz. Videomuz on dakika olsun. Fazla uzun olmasın.
Kuleleri çıkışı. Aa, kuleleri görmemiştik. Kuleleri çıkış yapak. Videoda göstermemiştik. Ben görmüştüm ama videoda göstermemiştim. Böyle kuleleri çıkıyor arkadaşlar. Mesela maksat bir savaş olarak hayal edebilirsiniz. Ee, ok falan sıkmak için yukarı çıkalım. Yani böyle arkadaşlar, maksat mesela bura Sünger Bob'la beraber böyle bir claim işte. Güzel olmuş. Ben beğendim. Almak isteyen arkadaşlarımız varsa da aranızdan al- alabilirsiniz. Ama ikinci part ikiyi de bekliyorsanız arkadaşlar kırk beş like atmayı unutmayalım. Arkadaşımız burayı on gün sonra bitirir. Gelip burayı almak isteyen arkadaşlarımız tabii ki ondan sonra videoyu tabii yayınladıktan sonra alabilirler. Ya da hemen alabilirler, fark etmiyor arkadaşlar. Peki böyle satın yani farmın yarısı şu anda farm arkadaşlar yirmi beş C L'ymiş. Ben burada yine mouse'lu kaldım. Farm yirmi beş C L'ymiş. Eğer öyle satarsan kaça satarsın mesela farmsız? Ya hadi dedi adam karşı adam dedi ki ben farmsız istiyorum falan filan dedi. Yani farm on farmı devam ben yaparım diyordu. Kaça satarsın mesela? Yani bir M falan düşürürsün galiba. Tamam, açsana kapıyı. bir M dokuz M falan düşürür arkadaşlar. Yani almak isteyen arkadaşlarımız dokuz M'e indirim yapabiliyor yani. dokuz M yani. dokuz M alabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, bu bölümümüzün de bir sonuna gelelim. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Like atmayı ve yorum yazmayı, bildirimleri de açmayı unutmayalım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.